Blok 3 adıyla tanınan rapçi Hakan Aydın hakkında soruşturma açıldı. Ünlü rapçi tehdit, yağma, şantaj gibi iddiaların yanı sıra menajerini darp etmekle de suçlandı.
İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi.
Seni öldürürüz, İstanbul'da yaşayamazsın.
Hadi tekrardan dene.
Para bul diye susturucu takılmış silaha dayadılar.
Sopa, silah, ölüm tehdidi. Blok 3 lakaplı rapçi hakkında soruşturma başlatıldı.
Anneni öldürürüz diye tehdit ettiler.
Asıl adı Hakan Aydın olan rapçi ciddi bir suçlamayla karşı karşıya. Menajerliğini bırakan Ferhat Karagöz'ü yapımcısı Maruf Yöntürk'le birlikte darp ettiği iddia edildi.
Cihan geldi. Defter kalem çıkarıp yazdığım konserleri tek tek yazmaya başladı. Konser olacak mekanları, organizatörleri aramamı istedi benim. Neden diye sorduğumda da iki tane yumruk attı bana ve ara dedi. Bilardo sopasını istedi çalışanımdan. Ve beni darp etmeye başladı. Blok 3'te geldi. Beni darp ettiler.
Menajer tehditler devam edince şikayetçi oldu.
Alıkoyuldum, darp edildim, susturucu taktıkları silahla tehdit edildim. Anneni öldürürüz diye tehdit ettiler. Hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar.
Rapçi hakkında kasten yaralama, tehdit, yağma, şantaj, suç işlemek amacıyla örgüt kurma iddialarıyla soruşturma açıldı.
Bye bye bebek yok.